İkisini de koparıyorum ben bunların ya. Hayır.
Ne varsa kopar.
Al.
Ne varsa.
Bizim bir daha buraya gelmemiz gerekiyor gibi geliyor.
Aha.
Bizim bir daha buraya gelmemiz gerekiyor gibi geliyor.
Gelmeyiz yani nereye gideceğiz?
He?
Şunu da alsana.
Yavaş dikkat et. Ben çıkayım mı Ali?
Ali.
Ali.
Şunu al şunu.
Bir dakika baba.
Osman'ın üstünden al.
Bak çok ezikleri Ali yukarıdaki çok ezikleri kopartma olur mu? Onlar zaten düşerler elinde elimizde kalır. Yenilebilecek olanları kopart. Allah bu düştü sandım.
Ayıklıyordum hatta yani yine
Kır böyle. Heh, kırarak. Oo bak bu gidiyor.
olmadıysa alma.
Bu aa, Ali öyle şey yapma. O ezik gitti.
Çok parça yarım oldu.
Biz bugün ne yapıyoruz? Hurma topluyoruz.
Cennet elması.
Cennet elması diyorlar bunun ismine. Hurma deniyorlar. Bir de ne deniyor? Trabzon hurması.
Trabzon hurması mı? Öyle bir şey diyorlar değil mi?
Evet, buna Trabzon hurması da diyorlar.
Ben bunu komple alsam.
Efendim?
Al.
Aa, bir dakika, bir dakika. Ama tabii bizim buralarda çoğunlukla cennet elması diye geçer. Biz cennet elması diyebiliriz bunu.
Evet.
O şekilde.
Tabii hazırlıksız geldiğimiz için biz cennet elmasının olduğunu bilmiyorduk.
Ay çok güzel. <laughs> Hani
Daha olmamıştır diye düşünüyorduk. Hazırlıksız, hazırlıksız geldiğimiz için ne oldu?
evet ne oldu şu an?
Böyle dallarını kıra kıra koparmaya çalışıyoruz.
Küçücük küçücük ama kır- kırıyoruz. Evet normalde bağ makasıyla kesmemiz gerekirdi. Biz bugün aslında eee, ne yapmak için geldik? Ceviz toplamaya geldik.
Ceviz.
Sonra bir baktık ki hurmalarımız erimiş. Eğer bunları bugün toplamazsak eee, hepsi dökülecekler ve eee, bir dahaki haftaya bulamayız maalesef bunları.
<laughs> Bir daha toplayamayız.
O yüzden hemen önce hurmaları toplayalım istedik.
Evet. Bunları alacağız mı?
Onları al, erir zamanla onlar. Erir.
Ham oldu mu al.
Erir değil mi baba?
Hamı o erir.
Erir onlar. Bak öbürkünü
Bunu
Onları en son koyacaksın.
Vallahi biz aldık Ali hepsini ama.
Yok. Suya en son koyacaksın. Evet.
Hı hı. Dikkat et, dikkat et.
O tepende o şey mi? Kafanda bir daha yeşil var.
Ali kır, kır, dalı kır. Onlar olma. Onları alırsan ezersin öyle.
Kafanda yeşil var.
bak bunun üzerinde arı var.
Nerede?
Uçmadıysa arı vardı üstünde.
Uçmuş, arama kalır. Gitmiş.
Bunlar çok erimiş ya.
Kafan yerde.
Bunları alalım mı?
Kafanda yeşil var.
Hangisi? Bak dalını, dalını kır. Daldan kır direkt.
Ee, ne olursa olsun hep daldan kıracaksın.
Yoksa şey yaparsın, eziliyor.
Tamam.
Evet. Oh, ben düşürüyordum.
Ay, kopart onu.
Tamam.
Ha.
Bir tane de şurada var bak yeşil.
Tam elini tuttuğun gibi bak Ali orada. Güneşten de bakamıyorum. Köre gözüm nasıl kamaşıyor. Yavaş dikkatli ol.
Sağlam gibi duruyor yine ya.
Yo sağlam. Şey değil. Yenilebilecek.
Ben biraz daha yukarıya çıkacağım.
Dikkat et lütfen.
Belki de alamıyor bunu.
Hangi dala?
Öte yanda ortada olanı. Bir tane de eleğin, eleğin arkasında var yeşil.
Bak o sağlam Ali. Onu da dalından kır. Al. Öbürkünü alma da onu al. Hayır onu alma. Öndekini al.
Ya o kendi görür.
Diğeri arkadaki şey. O çürük onu alma.
O görür orada yeşil olanı ya. Şey.
O çürük onu hiç alma.
Sağlam olan. Bir tane de kafan yanında var herhalde var.
Daha yukarıya çıkacağım ama ben.
Yok yok yandan alır.
Düşersin.
Kafan üstünde alırsın bunu.
Ham olan var ya. Ham.
Ham olanı mı diyor? Ah.
Ötekini alamayacağım ötekini. Kolumu uzatıp da.
Baba o şey böcekli ha, ham var arada da.
O değil o değil. Arada yukarıda var.
Tam onu sonra alır. Ha, aradaki dalı çekebileceğim mi? Yavaş dikkat et. Dikkat et.
Düşersen de tutarsınız artık.
Bir şey söyleyeyim mi? O dal, dalı kırarsın. Dalın ucu tam çok uçta dal.
Kırılan kırılır ne yapalım. Öyle için at.
Ah.
Ham baba hamı atıyorum.
Olsun altında ezilir.
Bunlar çok şey ya.
Bak dalından kır.
Ya, ezikse kalsın.
O, gitti. Ayaklarım gitti. Üstteki o bir tık daha iyi sanki Ali.
O da ezik.
O da aynı.
O da aynı.
Bakayım.
Ya buna mı alacak? Ötekine mi geçeceğiz?
Oo, ben şu küçük kasayı tutayım yukarı.
O değil de
Baba o kasayı alayım ben dur.
arı doluysu.
Sinek dolu. Arı, arı da mı var?
Ha var var. Bak kızıl arılardan var.
Vardır tat. Tatlıya.
Bak şimdi ben de yukarıya doğru şey yapacağım sana. Sen tutuver. Bir dakika baba tutuver de ben kasayı tutayım Ali'ye.
Düşersin.
Hayır dur. Ver baba. Heh. Yoksa nereden vereceksin sen onları nasıl koyacaksın?
Tutacaksın alttan.
Tanem ez, şey, ezilir anca böyle yapmamız lazım.
Sen babama versen oradan. Bak bu erimiş.
Yavaş. Tamam. Baba şu erimiş olan öbürüne koyar mısın? Bak şu. Ötekiler sert. Heh, erimiş al sen. Hem heh. Onu öbür kasaya koy. Heh. Tamam.
Şurada yeşiller var da.
Bir tanem. Canımın içi. Aynen o dal uçlarında var. Onları alabilecek misin? Dikkatli ol lütfen.
Şu dalı komple alsın ne olur.
Ama onlar çok sağlam değil gibi ama yavaş yavaş.
Sanki çok olgun olmuş gibi ama yapacak bir şey yok. Şurada uçta bir tane daha yeşil var. Onu da alabilirsem
Evet orada var bir tane daha yeşil var.
işte o zaman çok şey başarmış olacağız.
Bir tane de bir tane.
Heh.
Ali bak şu iki dalın arasında da var o çatalda turunculu var bir tane gördün mü?
Bu mu?
Evet.
Bu sanki böyle bozulmuş gibi de.
Ham değil mi?
Bir bak bakalım yine.
Şu iki tane aslında şu uçta var yeşiller yani.
Evet onları görüyorum ama
Dikkatli ol lütfen. Bak babam iki tane daha kasa getirdi. Kasa varmış.
oğlum yok diyor bir de bakmadan.
Babam yok diyor aynen.
Aha.
Yavaş bir tane.
Vallahi komple kırıldı. Kopmadı buradan. Oradan kırıldı.
Onu alma şansın olur mu?
Ha bu da dalıyla kırıldı.
Yavaş. Bak onun üzerinde de var Alim turuncu. O kopardığın dalın orada da var.
O da dalıyla kırıldı.
Görüyor musun? Bir tane daha turuncu var.
Şu mu?
Olur değil mi?
Hayır hayır. Şu uçta koparttın ya bak onun orada bir tane daha turuncu var sağlam.
Ve Nasıl alabileceğim onu?
Gördün mü?
Gördüm de.
Dikkat et, dikkat, dikkat, dikkat. dikkat. Evet o. Diğerini almana gerek yok çünkü diğeri çok olgunlaşmış. Sadece onu kopartabilirsen olur. Tamam.
Burada başka yok herhalde.
Bakayım.
Ben göremiyorum. Var mı?
Oy yok.
Diğerleri zaten çok erimiş böyle sarkıyor artık.
Şu arkadan bir tanesini alabiliriz.
Dokunsan dökülecek.
Bir de buralardan alabiliriz birkaç tane.
Nerede?
Şuralarda da var birkaç tane de.
Hmm.
Şu ayağının altındakini alacağım.
Onlar bozuk değil mi?
Ne?
Onlar bozuk değil mi?
Onlar yumuşak baba çok.
Onlar olmaz artık da dokundu mu dökülüveriyor hemen zaten. Şey yapmıyor yani.
İniyor musun?
Şimdi ben bunu sarkıtsam birazcık.
Tamam gel.
Yoksa merdiveni bu yana alalım.
Hangisini? Ali'm dikkat et lütfen.
O merdiven onu tutmaz da.
Ali, Ali dikkat et. Ucuna basıyorsun Ali.
Neyin?
Merdivenin ucuna basıyorsun dikkat et.
Merdiveni bu yana alalım.
Başka bir yere basmıyorsun şu an.
Biliyorum burada altta dal da var. Şunu ben biraz sarkıtsam.
Toplayabilir miyiz? O zaman bir dakika dik- sen dikkat et.
Bir baksana sen. Geliyor mu?
Bir dakika. Alabilirim gibi sanki. Bir dakika.
Şu tarafta var bak. Hafif biraz yeşilimsi. Babamdan tarafta. Evet o. <clears throat> Şu ortadakileri alabileceğim ben.
Bir dakika.
Sarkıtıyorum da inşallah dal ikiye ayrılmaz burada.
Yani dal biraz ben de daldan korkuyorum da.
Dal ikiye ayrılırsa hapı yutarım.
Baba kasayı kaldırabilecek misin yukarı? Hay bu da çok erimiş. Bu da gidecek. Bunu atıyorum.
Bak arı oluyor arkasında falan dikkat et.
Benim faydası olmuyor mu tuttum?
Ha?
Çok çekmeyin.
Yok Ali'ye şey yaparız.
Çok çekmeyin bak dal kırılacak.
E sen şey Erdoğan'a git.
Ya merdiven de o dala tutuyor. Ne yapacağız?
Ali bunlar çok olgun bir tanem ya.
O iyi gibi duruyor bak.
Şu iyi.
Bir de elini tuttuğun elinin yanında var gördün mü?
Şu mu?
He.
O da ortadan ikiye ayrık da.
Olsun ya yine şey olur.
Bekle. Bunlar bunlar baba.
Peki
Bunlar da çok gidik.
şu beriki ne?
Al ya yenir belki ya.
Ya yenir yenmez değil de hemen tüketmek gerekecek.
Hı hı.
Şu nasıl şu?
Tabii hemen yemek lazım.
Hangisi baba?
Sevgilere falan veririz ya yerler belki.
Hı hı.
Onlara da veririz yesinler.
Onlar biz gidersek gider.
Nereye gidecekler?
Yok düğün var ya baba akşama sünnete kalacaklar, düğüne kalacaklar.
Düğüne gideceğiz ya.
Sünnetle düğün var ya akşama kalacak onlar.
Şu sağ tarafta ş- elini tuttuğun yerin
Olmaz
Kalacaklar akşama. Düğün var.
Yarın işe gidecek.
Tamam akşam yatar dinlenirler.
düğüne gelecekler bu akşam onlarda.
Daha yok daha.
Başka var mı bir tane?
Şurada bir tane var ama.
Onları alamayız Ali. Onu benim boyum vermez bir tane. Ali.
Kayseri bir şey. Bu nasıl?
Şurada şu dalda iki tane ham var. Onları alabilsek olur da.
Bu bozuk yavrum.
Hangisi baba?
Şunu alabilir misin?
O bozuk baba. Onu alam almayalım. Başka yani şurada var iki tane üç tane var ama onları almamız zor olur.
Şu sağlam gibi duruyor ama.
Bir de öbür şurada da var aslında o tarafta da. Onlar biraz zor.
Bak bu sağlamdı. Şimdi çekince şey oldu.
Ne oldu?
Bilmez o şey.
Aa.
Bozuk ya.
Sağlamdı aslında.
Yiyebilirsin onu orada. Yesen orada.
Ben yemeyeceğim şimdi.
İyi.
Çünkü şu an şey yapmam lazım. Burayı düzenlemem lazım yoksa
Şuralarda yok galiba artık değil mi?
Ucunda var tuttu da.
e- eriyecekler.
Bir tane ucunda vardı onu alamam ki. İsmail şurada var. Bu tarafa bakabilir misin güzelim ya?
Hangisi bir tane? Nerede?
Bak şu dalı sarkıtıyorum ya.
Ha, şu güzel.
Onun üstünde de var iki tane. Bir tane bu tarafında var.
Baba alabileceğim mi? Bak bunlar sağlam. Bu sağlam.
Bir de şu köşede var bir tane bakayım o nasıl.
Nerede?
İşte tuttuğunu diyordum.
Şunlar var. Ham bunları alabiliriz. Şu da güzel.
Onu nasıl şey yapacağız?
Eğdirebiliyor musun dalı sen bana?
Dal kırılırsa beni de çekersin aşağıya.
Sakın. <laughs> Baba heh, oraya koydur da ben şimdi buradan boşaltacağım. Öbür kasaya sen koy baba elindekileri. Ben buradan aktaracağım onun üstüne. Çünkü ezilecekler.
Bu kasa sakat.
Bir şey olmaz. Taşır o bize. O kadar çok ağır koymayız.
Al bakayım. Heh. Çek çek. Bir tane de şurada var. Sağlam mı acaba?
O, o çok güzel. Bence onu almalıyız. Aldın mı?
Al bakayım. Ha.
<laughs> Yakaladım. Hadi gel tutayım merdiveni de gel.
Şurada gördüm de.
Boş ver o kadar. Hadi gel artık. Gel uzanamazsın.
Bir dakika bakayım şu.
Yavaş, yavaş.
Bunu alırsam
Yavaş dikkat et.
gerçekten çok büyük bir şey başarmış olacağım.
Evet başardı.
İkisi de bir daldaymış.
Yani çok da dökülmüş.
Evet. Evet ben de senin elinden alırsam dedim. Aldım.
Allah başka da göremiyorum.
Tamam diğerleri de zaten bozuk gel. Ezilmiş onlar çünkü şey yenmeyecek kıvamda onlar artık. Hadi gel.
Merdivene de çok güvenmiyorum. Sen elini çeksene.
D- Sağlı sollu bas Ali. Sağlı sollu bas. Çünkü şey alttakine dikkat et.
Bir dakika dur dur.
Alttakine sağ ha oraya bas evet.
Bu da bozuk bak. Ona basma ya.
Yavaş yavaş. Evet.
Kasalara koyduk. Bunlar çok erimiş olanlar.
Bunlar çok olgunlaşmış ve hemen tüketilmesi gerekiyor.
Şöyle.
Biz de ezilmesinler diye çok üst üste koymamaya çalıştık onları. Şöyle.
İşin açıkçası bugün arkadaşlar biz ceviz toplamaya gelmiştik. Ama bunların çok olgun olduğunu görünce mecburen bunları toplamak zorunda kaldık ve hazırlıksızlık.
Evet.
Artık burada evdeki kasalardan ne bulduysak içine koymaya çalıştık. İnşallah çok dağılmadan, parçalanmadan bunları yiyebiliriz.
Evet. Onlar biraz daha e, sonra olacak olan biraz daha ham haliyle.
Evet bunlar. Hı hı. Bunlar olgunlaşır.
Onları da eve götürüp şey yapacağız, sereceğiz böyle bir yere koyacağız. Onlar orada olgunlaşacak.
Bunlar iyice şey olmuş artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok olmasa da bize yetiyor fazlasıyla. Şunlar tam olgunlaşmamış halleri. Bunlar da olgunlaşmış olanları.